Bu materyalistlerin, münkirlerin bütün hesaplarını bu iki madde ortadan kaldırıyor. Bir, kâinatta her bir şey, her bir zerre, her bir mahluk kendi kuvvetinin binler derece fevkinde işler yapıyor. Her bir zerre kendisinin kuvveti, kudreti ne kadarsa onun bin derece fevkinde işler yapıyor. Bir üzüm çubuğunun salkım salkım üzüm takması. Hangi şeye bakarsan bak, aynen bunun gibi kendi kuvveti, kudreti nedir? Onun yüzlerce misli fazla büyük işler yapıyor. İkincisi, neye bakarsanız bakın, umumi ceryana uygunluk, uygun hareket ediyor. Kainattaki umumi ceryana, işte güneş sisteminin nizamına, havanın şart